Bek bek boy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar kanalımız 2 yaşında. Evet, yorumlara bir hayırlı olsun yorumlarınızı aldım arkadaşlar. Ben 2019 6 Ocak'ta başlamıştım. Şu an 6 Ocak 2021 arkadaşlar. Gerçekten 2 senedir YouTube'dayım. 2 senedir YouTube'a video atıyorum ve şu an 77 aboneyiz. Yani şu an aktif olarak söylüyorum. Yani gerçekten nereden nereye ya? En son gördüğümde 2 aboneydik. <laughs> Yani 2 sene önce 2 aboneydik. Şimdi 77-75 abone artmışız arkadaşlar. 2 senede. Bence çok kötü ama olsun. Yani o yüzden bence abone olun yani. 2 yılda 75 abone nedir arkadaşlar? Millet 75 aboneyi yani 1 milyon takipçisi olan değil de yani 1000 takipçisi olan kişi nasıl desem 3 ayda 4 ayda kazanır 75 aboneyi, hatta daha az. Neyse arkadaşlar, kanalımız 2 yaşında özel. Ne yapıyoruz? Yeni bir seri başlatıyor muyuz? Başlatıyoruz, evet. Yeni bir seri arkadaşlar, şaşırmak istiyorsan izle. Artık yasaklanandahiceicatların ismi şaşırmak istiyorsan izle arkadaşlar. Böyle bir seri çıkartayım dedim. Normalde yasaklanandahiceicatlar yapıyorduk ama artık şaşırmak istiyorsan izle yapıyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, bu şekilde bir şey var. Değişik böyle robot gibi ama çok güzel çiziyor. Bende de bunun benzeri var. Böyle bir şey arkadaşlar. Değişik bir lamba. Dört taraflı. Bir tane yapıyorsunuz. Her tarafı aydınlatıyor. Güzel. Yani bu balıkçılar, esnaflar, yani sokakta böyle bir şey simit falan satanlar için, akşam çalışanlar için güzel bir icat. Bu da değişik bir tava. Evet, çok değişik bir tava yalnız. Evet, burada arkadaşlar bebek arabası var. Değişik bir bebek arabası. Burada su koyuyor. Değişik, burada çanta var arkadaşlar. Evet, bu şekilde bebek çantası oluyor. Güzel. Burada bir kamera var. Evet, güzel arkadaşlar burada. Yani değişik bir şey. Koşu bandıymış. Yani güzel, katlanabilir bir koşu bandı. Güzel. Beğendim. Bunda uygulaması da varmış. Vay, güzele benziyor. Uygulamada ne kadar koştuğunu falan gösteriyor. Evet, kapıyı açtı ablamız. Burada da bir pano var.
Burada telefonla havlu buldu. Burada da poşete bir şeyler koyuyor. Şurayı da açtı, büyüyor poşet. Vay. Küçükken büyük oluyor yalnız, güzel. Ve şey arabası da oluyor. Pazar arabası gibi oluyor. Bayağı iyi. Evet. Evet, bu şekilde. Düğmelere basabiliyorsunuz. Korona döneminde bu şekilde kapıyı falan açıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Değişik. Evet, böyle bir merdiven var. Merdiven uzuyor yalnız küçükken. Arkadaşlar peki aranızda diyecek olursanız böyle yasaklanan dahice icatları neden adını değiştiriyorsun kendince? Diyecek olursanız hani şaşırmak istiyorsan izle diye neden seni başlatıyorsun? Diyecek olursanız arkadaşlar şu yüzden çünkü yasaklanan dahice icat değil bunlar. Bazıları değil. Yani çünkü bazıları var. Yani hatta hepsi var. Bazıları yasaklanmış. O yüzden ben direkt diyorum ki şaşırmak istiyorsan izle. <laughs> Çok güzel bir seri olacağına inanıyorum arkadaşlar. Neyse hadi bakalım o zaman. Yalnız bu nasıl bir koltuk ya? Acayip güzel açılıyor. Evet neyse, oyuncaklar var. Oha! <laughs> Lego Super Mario'nunki gibi ama Lego'dan değil, normalden daha güzel. Abi ben bundan istiyorum. Ben bundan istiyorum. Oha, uçak alıyor oraya götürüyor. Survivor mı yapıyoruz kardeşim burada? Oha, çok güzel. Sıra arabaya geliyor. Çok güzel bence. Evet, klima görmüş olduğunuz gibi bayağı etkili. Yani 52 yaşlı şu an. Acayip fena rüzgar yapıyor. Evet. Üşütmeyin abla. Evet. Durun arkadaşlar, pardon. <laughs> Güzel. Bu şekilde bir şey, alet güzel. Açılıyor. Kapanıyor görmüş olduğunuz gibi. Oo, bu şey berberlerde aynen. Çok güzel. Çok, yani çok işe yarayacak. Şimdi siz bu şaşırmak istiyorsan izlemeyin de daha ne yapın arkadaşlar yani. Çok işinize yarayacak çok güzel şeyler var ya. Gerçekten buradan çok güzel bilgiler çıkartabilirsiniz. Evet bakalım. Çakmak, hem de elektronik çakmak, her şey açılıyor vay. Burada da ne çıkacak? Saat. Oo. Evet, akıllı saat çıktı. <laughs> Normal saat. O arama yapıyor. Vay yavrum vay, neler neler yapmıyor ki, hızlandırmışlar de. Kalp nabzı ölçüyor, benimki de gibi. Benimki de öyle. Evet, Mickey Mouse falan. Bu şekilde hoparlör güzel.
Evet, duvar denilmiş sanırsam. Ve o duvarı takıyor, yani yapıştırıcı sürüyor oraya ve silikon oluyor. Oha! Bu nasıl bir şey abi ya? Hiç yaşamayalım daha iyi biz bu dünyayı. Oha! <laughs> Çok güzel şeyler yapıyorlar gerçekten. Evet. Bu şekilde bir süzgeç yok. Midem bulandı oğlum, bu ne? Hani orada şeyde kalıyorlar ya arkadaşlar. Diğer kalanları da çöpe atabilirsiniz. Gerçekten müthiş yiyeceğiz. Kimse düşünmemiş bunu. Evet, bu şekilde değişik. Bunun içine matara gibi kullanabilirsiniz plastik. Buzluğa atıyorsunuz. Buz kalıbı oluşuyor o zaman da. Görmüş olduğunuz gibi yani. Güzel bir enerji içiyor. Evet. Kola koyuyor mesela. Kola içiyor. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir seri olacak bence. 77 aboneyiz. Artsın, 80 olsun ve i butonlarına başka videolar gidebilirsiniz arkadaşlar. Dev hesap çekilişi kafa topu 2'ye gidebilirsiniz. Şurada aşağıda görüyorsunuz zaten. İ butonu da koyacağım. Arkadaşlar gerçekten yani hesap çekilişleri bayağı izleniyormuş, onu gördüm. Eğer o hesap çekilişine bir sürü kişi katılırsa Brawl Stars hesap çekilişi de gelecek lan. Hadi bakayım, şu anda bayağı kişi katıldı yalnız. 4 katılımcı mı ne var bilmiyorum. Gerçekten çok iyiydi. Yani Brawl Pass'ı bir aydır biriktiriyordum. Loa ve Colette çıktı arkadaşlar. O videoyu da i butonundan görebilirsiniz ve kırılarak açılan gizli geçit ve Tüccar Gale evimin önünden gitmedi videosunda şurada bulabilirsiniz. Oradan kanalıma da gidebilirsiniz arkadaşlar. O 4 videoyu ve kanalıma da gidebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hadi o zaman ne için alkışlıyorum? Tabii ki de 2 yıldır kanalımız 2 yaşında, evet. O yüzden alkışlıyorum. Gerçekten çok duygusal anlar yaşadık. Neyse. Hadi o zaman görüşürüz. Instagram hesabım da bu arkadaşlar. Emir Eğer 1903. Oraya da oradaki linkten tıklayarak gidebilirsiniz. Hatta size göstereyim arkadaşlar. Instagram hesabımı, onu takip ederek bana ulaşabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi 160 gönderim var. Burada gönderiler var arkadaşlar. Bir sürü. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi kendinize bakın. Görüşürüz. Bye.